Kim o? Mustafa?
Açar mısın?
Açsana kızım şu kapıyı.
Mustafa evde yok.
Onun için geldik zaten.
Şimdi gelir ama.
Biz seninle konuşacağız. Halide, oturabilir miyiz?
Buyurun.
Mustafa ile nasıl tanıştığını bilmiyorum. Ama onu hiç tanımadığına eminim.
Bu kadar emin olmayın.
Neler yaşadığını bilmiyorsun.
Kasabayı, Fatmagül'ü, her şeyi biliyorum ben.
Onu kirlendi diye bıraktığını da biliyorsun o zaman. Böyle bir hayatı kaldıramayacağı için. Oğlumuzun arkasında olduk. Her zaman da dururuz. Şimdi benim oğlum hasta. Ben öyle addediyorum. Normal değil.
Aklını yitirdi bir süredir. Normal bir insanın yapacağı şeyler değil bunlar. Bu evde, senin yanında yaşaması hazmedebileceği bir şey değil.
Onu zorla tutan yok burada. Mustafa istediği için yanımda ve istediği sürece de kalacak.
Sonunda sen üzüleceksin.
O beni ilgilendirir.
Öyle değil işte. Sen Fatmagül'ün ahısın. Onun için Mustafa senin yanında. Kara kaşına, kara gözüne değil, vicdanı için.
Ama ben çok sıkıldım bütün bunlardan. Derdinizi oğlunuza anlatın.
Al. Şimdiye kadar biriktirdiğimiz bütün para burada. Al oğlumun peşini bırak.
Ne yapıyorsun sen? İstemiyorum.
Al işte. Para için yapmıyor musun bu işleri? Al işte para. Kasabadaki evi de satarız. Onun parasını da sana veririz. Yeter ki bu iş burada bitsin.
Gidin evimden.
Allah'ını seversen diyorum bak. Hastayım. Yalvarırım sana. Ölmeden oğlumu toparlanmış görmek istiyorum. Elini ayağını öpeyim. Yalvarırım sana. Bırak oğlumu. O gurur yapıyor seni ortada bırakmamak için. Sen arkanı dön git. Kendi geride bıraktıklarının hatırına bırak oğlumu.
Yapma Perihan lütfen.
Ne olur ben gelmeyeyim. Numara yapamayacağım ne olur Reşat.
Ne yapalım? Kaçalım mı? Bir şey söylemeyelim mi kıza? Daha beter olmaz mı? Bir açıklama yapmamız lazım.
Elimde değil.
Niye inmiyorlar?
Ne oldu?
Reşat Bey'in arabası geldi ama bir türlü inmiyorlar aşağı. Yine bir şeyler oluyor.
Hadi. Hadi gel. Gel konuşalım bitsin ha. Hadi.
Merhaba güzel kızım.
Ya neler oluyor? Hiçbirinize ulaşamadım. Çok merak ettim.
Aa, yok yok, <laughs> merak edecek bir şey yok.
Perihan anne?
Aramışsın sonra gördüm.
Selim nerede?
Annenler geldi mi?
İçerideler. Selim nerede diye sordum.
Bak, bak kızım. Haklısın. O kız, bu kız vazgeçmiyor. Bu Fatmagül. Bunlar hedefi daha da büyütmüşler. Baktılar Selim'den bir şey çıkaramayacaklar. Vural'la Erdoğan'ı da kendi hikayelerine ortak ettiler.
Siz neler söylüyorsunuz?
Polise gidip şikayet etmiş. Aşağılık kız üçü bana tecavüz etti diye.
İnanmıyorum.
Yani evet, inanılır gibi değil. Yani kocasıyla birlikte olup şikayet etmişler polise.
Kerim de mi?
Evet. Sanki düğünü berbat ettikleri yetmedi.
Selim nerede?
İzmir'e ifade vermeye götürdüler Erdoğan'la birlikte.
Bu konu neden kapanmıyor? Neden hala ısrarcı?
İşte pislik. Bunlar pislik.
Doğru çünkü değil mi? Her şeye rağmen, herkese rağmen şikayet edebildiklerine göre doğru değil mi?
Meltem, Meltem kızım nasıl doğru olabilir bu? Çıldırdın mı?
Çıldırdım. Evet çıldırdım. Bugüne kadar aptal gibi sustuğum için.
Tamam kızım, gel bunu içeride konuşalım.
Perihan anne, siz niye bir şey söylemiyorsunuz? Söyleyemiyorsunuz değil mi? Doğru olanlar değil mi?
Onun şaşkınlıktan dili tutuldu. Olanlara inanamıyor Perihan. Perihan lütfen sen de bir şeyler söyle.
Sinirlerim harap oldu. Çok, çok şaşkınım.
Ya yeter yalan söylediniz ya, yeter, yeter.
Sakin ol ne olur.
Doğru değil mi söylenenler? Selim o kıza tecavüz etti değil mi?
Meltem, Meltem lütfen kendine gel.
Eğer bu söylenenler doğruysa bundan sonra ben de o kızın yanındayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.